Böyle yapıyorum, bakıyorum ki tuzu yerinde mi? Tuz attım ama hani güzel olmuş mu? Şu tencerelere bayıldım. Ama tencere değil, tepsilere. Bunlar Penny mi burası Can? Penny'e de mi geldi? Ay çok güzel. En büyüğü şurada fiyatı. Herhalde 9 euro bu. Ay çok güzel bu ya. Ekmekte pişirmişler içinde. Şöyle küçükleri var 6 euro. Ama ben şunu istiyorum. Bunu alabilirim. Çok güzel değil mi? Ay iki tane kalmış bir de herhalde. Ya, üç tane var. Emaye bunlar oluyor. Çinko yani eskinin. Ya, alayım ben bunu. Çok güzel değil mi? Valla çok şahane. Bayağı şeyler var buralarda. Uygunu da düşmüş. Ben bunu beğendim. Böyle bugün şu lahanadan aldım. Ama onlar şu ikisi ayrı. Şöyle bir tane küçük zeytin aldım. Çok güzel oluyor bunlar. 1.80 falandı. Şöyle 50 euro verdim. 47 cent. 47 euro 50 cent tuttu. 2.50 de geri verdi bana. Şöyle paprika biber aldım. Kırmızı, bir de şunlardan aldım. Biber kırmızı. Bu brokoli, şampuan, Bellina. Bir de meyve suyu vardı galiba kutuda. Onlar işte şöyle bir de buzluk aldım. Şöyle şu mantıdan aldım peynirlisini. Şöyle paprikadan aldım gene. Bir de makas aldım. Bir de şu kabı göstermiştim. Zaten çekim yapmıştım. Bunları aldım. Bir de büyük bir Ariel turşu aldım. Tabii reklam değil bunlar. Aldıklarımı gösteriyorum. Bunlara toplamda işte 47 euro 50 cent verdim. Yalnız şu ikisi içinde dahil değil. Öyle. Bir de şöyle kiraz aldım. Gerçekten kirazlar 3,49'a mı bir şeye düşmüştü. Bir şeyden yani. Fişte yazmıyordu ama bakamadım şimdi. Baya güzel kirazları. Onlar da işte o 50, 49 euro 50 sentin içinde. 49 euro mu 48 euro almıştım. Güllerim açmış. Çok güzel. Bu çiçeğim de açtı.
Vallahi çok güzel açtı. O kadar tatlılar ki. Şu paprika biberlere bak. 1,99. Değil mi? Kilosu bu torba mı? Yoksa tartılacak mı bu? Aa, Leyla patlıcanlar da Rus dükkanında, görüyor musun? Çok güzel. Dur Can, çekeyim. Bekle, patlıcanlar da var. Leyla. Bak 1,50 de bu. Kilosu mu bunun? 1 kilosu. Ama bu 2-3 kilo gelebilir Can. Ya kilosu. Kayısılar 3,49. Karpuzlar Leyla. Buranın karpuzu çok güzel oluyor. İtalya'nın karpuzu bu. Öyle ben biliyorum. Büyük domatesler falan da var. Elmalar. Ama bu İtalya'nın karpuzu değil mi Can? Tabii biz öyle biliyorduk ya, alıyorduk bunu. Ay güzele benziyor. Şu güzel mesela kesilmiş. O güzel. Kız armutlar sararmış mı çürümüş mü? Yo böyle cinsi demek. Kayısılar çok güzeldir. Bence bu kayısılar güzeldir. Şu bu sene hazır kayısılar hiç güzel değildi. Kilosu bunun 4,99. Ay şunu bak güzel. Tedi de bunlar. Bunu kaç euro? Dur bakayım. Tutabilecek miyim? Bir üstünden 5 euro. Tediye geldim şöyle. Perdeli şey alacaktım. Ama bakayım nerede var. Terlikler dışarıda da vardı değil mi? Böyle banyoya falan iyi olur bunlar. Naylon. Ama dışarıda daha çok vardı. Gel bakayım o perdelik düğmeler nerede? Şu tarafta mı? Ha, şurada herhalde. Ha şurada düğmeler var ya, bakayım. İplik de var. Ya ben istedim bir şey bulamıyorum gerçekten. Her zaman gözümün önüne çıkardı. Lastikler var ama o perdelik şeyler yok. Bulamadım neyse. Bak perdelik hepsi var. Başka şeyler dolu. Tığlar var.
İplikler. Ay şunlardan herhalde çantalar veriyorlar. Şu iplerden. Ay bu ip çok güzel. Bunu neye kullanıyorlar? 5 euro. Böyle etek dikerken. Bahçe süsleri. Sepetler. Ay, sepetler güzel. Çiçeklere bak. Ne kadar güzel. Kaktüsler. Ne güzel kaktüsler çiçek açmış. Can. Bunlara kendileri şapka takmış. <laughs> Şu çiçeklerin güzelliğine. Bunlar çok güzel. Ortancalar. Mavi. Benim bildiğim böyle mavi olsun diye çiviyi suya koyuyorlar. Paslanıyor. O paslı suyu döküyorlar galiba. Böyle mavi oluyormuş diyordular. Yani ne kadar doğru bilemem. Denemedim hiç ortanca için. Hani mavi olması için paslı su döküyorlarmış da güya böyle oluyormuş. Çiviyi koyup paslandırıp. Ha bilemem. Ay şunlar da ne değişik. Maşallah. Ha ben korkuyorum da ellemiyorum da çiçeklere. Bak bunlar da çok güzel. Ay ne kadar bunlar yapay değil, canlı. Ben yapay gibi duruyorlar ama değil. Ay, farklı çiçekler. Belki de meyve ağaçları bunlar. Şunlar. Ya hurma gibi duruyor. Ya şöyle bir de öbür tarafa gidelim. Bahçe sandalyeleri. Şöyle dışarısındaki çiçeklere bakayım. Can gidelim mi yoksa geri mi döneyim? Bakalım mı dışarısına? Ay ne güzel hava geliyor. Bugün hava soğudu burada. 2 günde çok güzel oldu. Almanya'nın sıcağı da hiç çekilmiyor gerçekten. O kadar. Ay ne kadar çok çiçekler kokuyor böyle. Ay ben severim lavantalar. Ay ne kadar güzel kokuyor. 9 euro. Şöyle. 9.90 10 euro. Ay bahçesi olanlar yaşadı böyle. Çok çiçekler var. Aa, küpeliler. Ay benim küpelim farklı. Bakın bunun değil mi çiçeğiyle Can bizimkisi çok farklı. Evdeki böyle benimkisi çok güzel ya açıyor. Bu da güzel ama Benim çiçek daha hoş. Bilmiyorum, küpeli çok güzel. Sarmaşıklar. Ay ne güzel şu lavantalar. Bak diyeceksiniz Can sana bir şey koktu gene. Ay şu lavantalar öyle bir yanından geçerken kokuyor ki. Ay mis mis şunlar. Bunlar küçük saksıda 5.90. Ama nasıl güzel kokusu var, farkında mısın? Lavantaların. Ay. Ay böyle dışarıya doğru güzel oluyor. Bak çok çiçekler var, çeşit çeşit. Aa, şundan çocukken annem ekiyordu kapının önüne. Bizim olurdu. Bir de şu sarılardan çok ekerdi. Şunlardan. Ya ay bak lavantaların kokusu gene geldi. Şunlardan bizim çok olurdu. Bunlar mı şu? Kadife olanlar. Biz kadife çiçek deniyordu bunlara. Bunlardan kapının önünde çok olurdu çocukken. Bir de süs kabakları pencereden. Ay kırlardaki gibi bura. Değil mi? Sanki kırlara çıktın. Aa. Şunlar da çok kırda olurdu ya. Bunlar hep aslında kır çiçekleri. Biz çocukken bunları hani kırda toplardık böyle. Tarlalar mı derler, orman gibi yani. Orman da değil de böyle düzlükler. Çok giderdik doğu tarafında. Lavantalar, güller. Gel tamam. Ay şu güllerin güzelliği ne? Bak şunlar da çok güzel Gülcan. Kırmızı kırmızı. Ama ne kadar güzel kokular geliyor çiçeklerden. Ay şu lavantaların yanından geçerken mis gibi. Ay şunlar da çok şahane oluyor ya. Böyle masa. Şunlar. Böyle bahçen olacak. Benim vardı bahçe ama bir türlü içine almadık bir şey ve taşındım oradan. Dardı orası çocuklar için. Böyle çok güzel oluyor bahçede. Gel. Çay, kahve, Can ne istersin? Vallahi güzel oluyor. Bak gece de lambalar yanıyor. Ya bizim şansımız olmazdı gerçekten şu gece lambalar yandığı zaman düşünsene arılar saldırırdı. Böcekler. Yani bilmiyorum, böceği hiç sevmiyorum. Ben balkonda bile duramıyorum. Bahçe varken de aynıydı. Ben bahçeye gidiyordum, temizliyordum tozunu, toprağını. Tekrar eve çıkıyordum. Tekrar pisleniyordu. Gidip tozunu alıyordum. Bir doğru düz o bahçede de oturamadım. Gerçekten. Ancak tozunu alıyordum. Fiyatı bunun ne kadar fiyatı? 1500. Hepsi komple. Dur bakayım.
1500. Masası da var mı içinde? Masa, koltuk. Aa, koltuklar dönüyor ya bayağı. Şöyle bak. Şöyle çekeyim de görün. Bu nerede? Obi'de mi? Yok, burası Obi değil. Nereydi bura? B1. B1'da ha, böyle bak iki büyük koltuk. Hatta bir de şey var. Teklisi de var. Aa, çok güzel. Çadır da dahil mi bu? Yukarıdaki çadırı. Ha, o dahil değil. Çadırı dahil değilse fiyatlı o zaman <laughs> sadece koltuklara. Ama bahçesi olan bence alır. Şöyle iki tane de. Evet. Çadır değil değil mi dahil? Şu çadır 222. Ay bu ucuzmuş gene. He? 222 euro galiba değil mi? Yoksa 2000 mi? 2222 mi? Ha. Şunlar nasıl? Ay bu da güzel. Ha, öbürüne benziyor. Bu 790. 300, aa bu 399 çadırı Can. He mi? Sadece bezi mi yoksa demirlerle mi? Acaba şey perdeleri de ona ait mi? Ya sadece ay ama sanki ucuz gibi şu demir. Şurada güzel. Bu da güzel. Ama şu 790. Ay bu güzel, üstü camdan. Baksana yağmurda daha güzel olmaz mı cam bu? Bak. Şöyle tepesi. Aa çok güzel. 499 masa herhalde. Bence bunlar biraz pahalıdır. Perdeler dahil mi bilemem. Böyle. Ay çok güzel. Ay Leyla Hanım çok güzel oldu. Eline sağlık.
Evet.
Vallahi lotos güzel oldu.
İkimizin de eline sağlık. Birlikte yaptık.
Sen yaptın papatya. Çok güzel olmuş. Maşallah. Harika. Bugün yakabilirsek mangalı yakacağız balkonda. Bilmiyorum. Şimdi köfteyi hazırladım. Çok güzel oldu. Öyle öğlene kadar. Aslında dünden hazırlayacaktım köfteyi ama unuttum. Şimdi sabahtan hazırlıyorum. Öğleden sonraya kadar kendine gelir. Güzel herhalde çeker içini. Şöyle. İçinde kırmızı paprika var. Şöyle deneme amaçlı iki tane pişireceğim. Bakacağım ki tuzu falan yerinde mi?
Şöyle pişsin. Bir tane kırmızı paprika biber büyük olanlardan gibi böyle dolmalıklardan olanlardan. Onlardan yani uzun olanlardan değil, sivri olanlardan değil. Dolmalık biber olan kırmızı paprika biber, maydanoz, işte kimyon, baharatlar olarak hani karabiber, acı biber, çili kattım, ekmek içi kattım. Daha sonra yumurta, bir tane yumurta, maydanozu var. Sıvı yağ azıcık kattım kıymasına. Köftenin. Bakacağım şimdi güzel mi mangal için. Belki mangal yaparız ama belki de yapmayabiliriz. Eğer balkon güneş çok alıyorsa bugün çıkamayabiliriz. Evde yaparız. Böyle yapıyorum, bakıyorum ki tuzu yerinde mi? Tuz attım ama hani güzel olmuş mu? Evet, şöyle böldüm, bakayım içi pişmiş mi? Köfteyi pişirirken yavaş pişireceksin ki içi de pişsin güzel. Ya gayet güzel pişmiş içi. Şöyle ya, çiğ kalmamış. Bakayım şimdi tadına. Ay çok güzel olmuş tuzu. Hatta birazcık tuz sepebilirim. Şöyle bir çay kaşığı gibi ya da daha az. Evet, dediğim gibi bir çay kaşığı sepebilirim tuz. Öyle güzel rüzgar esiyor ki. Bugün mangal yapmayı düşünüyoruz ama gene güneş çıkıyor bulutların arasından. Can, hani dediniz ki yok. Bak var. Ay şu sarı çiçekleri çekeyim biraz. Köftelerim pişiriyoruz köfteleri. Aslında biz mangal yapacaktık ama yapamadık grill. Şurada da kanat pişiriyorum. Şöyle bunları fırına koymadım. Sosisleri fırına attık. Böyle kanatları pişiriyoruz. Kızarana kadar köfteler. Böyle. Şöyle. Ay bunları alayım herhalde çıktı. Şimdi bunları böyle alıyordum. Şöyle. Mangal yapamadık. Gerçekten o kadar sıcak ki. Şöyle ben alıyorum böyle. Gerçi bunun köftenin çatalı ayrıydı. Neyse o çatalı değdirdim.
<laughs> Döküyordum. Neyse, şöyle alayım. Şöyle şuraya koyuyorum. Acaba yeter miydi bu kadar köfte? Pişirsem mi şunları?
Bence yeter.
Hı?
Hı hı.
Ya yenmez ama. Şunları kaldırsam. Ama neyse, şunları da hazırladım. Bunları da koyayım. Ay, o kadar güzel koktu ki köfte, anlatamam. Evet, köfte yeter. Tamam, bu kadar yeter. Şimdi bunu poşet koy da kaldıralım. Yapıştı. Şunlar da ne güzel olmuş, küçük küçük. Evet, bu kadar yeter he Leyla'm.
Hı hı.
Hülya'm, papatyalarım. Şöyle köftelerim, noodle salatamız, makarna salatası yaptık. Bir de şimdi sosis gelecek, öbür salatamız var. Bu kadar. Evet, şöyle salatalarımız. Bu patates salatası. Sosisler, öbürleri fırında pişiyorlar zaten. Böyle kendimize. Leyla, başka bir şey var mıydı? Sanki bir şey vardı, unuttum. Evet, böyle. Mangal yapacaktık. Grill. Gidecektik aslında biz şeye. Bir düşündük mangal yerine mi gitsek diye. Daha sonra oradan da vazgeçtik çünkü hem çalışıyorlar, yorulmuşlardı. Bir de hava çok sıcaktı. O yüzden oradan da vazgeçtik. Daha sonra dedik balkonda yapalım grill. Ondan da vazgeçtik çünkü çok sıcaktı. Güneş yoktu, bulutların arasındaydı ama sıcaktı yani. Bayağı bir sıcaktı. Şöyle kendime alayım. Dün işte böyle dedik hem yiyelim hem de şöyle pasta keyfi.
Şimdi şöyle şuna başka bıçak alayım. Bu bir gün bekleyince çok güzel oluyor. Hatta 2-3 gün bile beklese o kadar güzelleşiyor. Lotus ve kedi pastası diyorlar buna ama şimdi daha farklı bir isim de var. Kendim yanına soğuk bir kahve. Şöyle pastamı aldım geldim ama korkuyorum da küçük küçük böcekler var. Gerçekten o kadar küçük bir böcek var ki. Böyle elinizin üstüne koyduğunda böyle çok ince bir siyah çizgi gibi bir böcek. 3-4 senedir Almanya'da görüyoruz onları. Ay şunların güzelliğine inanamadım küpelerine. Şöyle ne güzel açmışlar.